Ne yapıyorsun kızım sen? Taş dolduruyorsun. Neredesin sen? Barajdasın. Balıklara taş attın.
Şimdi siyaset diyeceğim.
Şimdi suya taş at hadi.
Ben de dinleteceğim.
Sen kendin atlama sakın, su soğuk.
Çok değil. Çok
Bura neresi kızım?
çok
Bura Malatya Atatürk Barajı, Karakaya Barajı değil mi kızım?
çok hayır gibi.
Evet, elin üşür, gel, su soğuk.
Ama yapayım.
Bak orada suda kazlar var, gördün mü?
Saçı ama
Evet bak iki tane.
dört, beş,
4, 5. Hani taş at. Balıklara. <laughs> Öldüler mi?
yedi,
Hadi balık yok görsün.
verdim.
Ateş mi canlı mı?
Çağır balıklar gelsin.
Annem.
Can ateşi.
Hadi bakayım taş at. Ama geride dur, ayağın ıslanmasın. Melek. Melek. Hayır kızım, öyle suya düşersin. Bana bak. Yukarıdan at taşı. Eteğini ıslatma Melek. Melek. Dede de orada ateş yakıyor.
İstedim bile.
Melek. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır bak ıslattın ama pis olacak. Bak bak yukarı gel biraz. Biraz yukarı gel bak. Şu büyük taş al at bak. Bak Melek.
Hangi
Ekmek de atmıştın balıklara, yediler mi ekmekleri?
yedi dedim yedi.
Ne oldu senin attığın ekmekler?
Yedi.
Balıklar mı yedi?
Balık yedi.
Balık yedi. Bak orada bir tane martı geldi şimdi kuşların yanına. Kuşların yanına martı geldi bir tane, gördün mü?
Ben çok korkuyorum.
Hayır korkma, yanıma gel. Melek al, al Melek. Yukarı çık kızım, hayır orada ıslanırsın ama.
Tamam yani.
Bak dede ne yapıyor? Bak ateşi gördün mü, dedenin yaktığı ateşi. Hadi bak git de bak hadi. Koş ateşe bak bakayım dede ne yapmış.
Bakacağım ama.
Evet dede ne yapmış? Koş bakalım ateşe. Hadi. Taş atma sakın ateşe, söner deden. Melek.
Neredesin?
Sakın ateşe taş atmayı deneme. Taş atma ateşe.
Ben
Dede orayı yuva yapmış. Bak ateş için.
Atma taş.
açacağım.
Hayır Melek.
Atma taş.
Melek ateşe taş atma.
Kızdırma beni. Al götür şunu.
Hani
Melek. Melek bana bak Melek.
sen de
Söndürme bak. Sönme, o kendi söndü. Sen söndürmedin. Sen karışma, deden yaksın, tamam mı? Elini ısıt hadi ateşle. Isıt elini, üşüttün bak.
evet yap.
Bak orada feribotlara bak Melek, bak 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 bak.
Dedim.
Bak orada büyük gemi var ya, feribot, gördün mü?
Benim bu yanmadı. Ben söndürdüm.
Sen söndürmedin, o kendi söndü.
Yok.
Dur dede yakıyor bak.
Yapayım mı?
Evet deden üflesin yansın, bak ateşi nasıl yakacak deden, gördün mü?
Ben de yapacağım.
Sen de tamam, sen de oradan üfle.
Yapayım.
Hayır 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 hayır.
Bak çek şunu.